Renkli Sepet'ten herkese merhaba. Bugün evde efsane ev hamburgeri yapıyoruz. Dışarıdaki hamburgerlere meydan okuyoruz. Harika bir lezzet olacak. Ekmeğinden köftesine, hatta içindeki karamelize soğanına kadar evde kendim yaptım. Hemen tarife geçmeden önce kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. İlk olarak kabarık, pofuduk bir ekmekle başlıyoruz. Harika bir ekmek olacak. Garanti bir ekmek tarifi olacak. Bunun için e, öncelikle bir paket kuru maya kullandım. Bir tatlı kaşığı tuz, bir yemek kaşığı şeker, e, yarım su bardağı ılık süt, e, bir buçuk su bardağı ılık su, dört beş yemek kaşığı sıvı yağ kullandım. Bu malzemelerin hepsini güzelce karıştırdım. Bir müddet bekledikten sonra ununu yavaş yavaş ilave edeceğim. Un ölçüsü de beş su bardağı un hazırladım ben kenara. Tabii ki yavaş yavaş yoğurdukça ekleyeceğim unumu. Öncelikle bu karışımı güzelce karıştırıyorum. Bir süre bu karışımı beklettim söylediğim gibi. Bir miktar dört beş yemek kaşığı sıvı yağ ekledim içerisine ve şimdi unu yavaş yavaş ilave edip yoğurmaya başlayabiliriz. Gerçekten harika bir hamur olacak. Denediğiniz zaman siz de fark edeceksiniz. Dediğim gibi beş su bardağı un hazırladım ben kabıma. Yavaş yavaş ilave ederek yoğuruyorum.
Hamuru yoğurdum ve güzelce kaba yerleştirdim. Üzerine bir miktar sıvı yağ sürüyorum ve daha sonra mayalanması için bir kenara kaldıracağım. Tepsi mayalanması da gerçekleşti. Şimdi üzerine e, yumurta sarısı ve tereyağı karışımı sürmek istiyorum. Çörek otu serpiyorum. Susam da serpebilirsiniz. Ve önceden ısıttığım yüz seksen yüz doksan derece fırına gönderiyorum. Hamburger ekmeğim pişti. Harika görünüyor. Çok güzel kabardılar. Pofuduk oldular. Gerçekten ben çok beğendim. Şimdi ekmeği test etmek istiyorum. Görüyorsunuz sünger gibi geri kabarıyor. Harika bir ekmek oldu.
Şimdi kesebiliriz. İçini de göstermek istiyorum size. Garanti bir tarif. Hiç korkmadan yapabileceğiniz bir ekmek tarifi. İçini de görüyorsunuz. Harika pişmiş. İçini çekerek pişmiş. Muhteşem bir dokusu var. Ekmeğimiz hazır olduğuna göre hemen köfte harcına geçmek istiyorum ben. Hamburger köftesi için beş yüz gram çok az yağlı kıyma, dana kıyma kullandım. bir adet yumurta kırdım. bir adet soğan rendeledim. üç diş sarımsak rendeledim. iki yemek kaşığı galeta unu, bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı toz kırmızı biber, bir çay kaşığı karabiber ve bir tatlı kaşığı tuz. Bütün malzemeleri birbirine geçecek şekilde karıştırdım. Burada bir püf noktası var. E, köfte harcını çok karıştırmıyoruz, yoğurmuyoruz. Önemli olan e, köftenin yumuşak olması, sıkışmaması. Dokuların birbirine geçmemesi gerekiyor. Sadece malzemeleri birbirine karıştırıp dinlenmeye bırakıyoruz. Bütün püf noktası burada aslında. Ben beş adet ekmek yaptığım için köftemi de beş adet yapmak istiyorum. Bir kavanoz kapağı kullandım ben ölçü olarak. Bu şekilde e, şekillendirdim köftelerimi. Artık pişirme işlemine geçebiliriz. E, döküm tavayı e, güzelce ısıttım ocakta. Çok hafif bir şekilde peçete ile yağladım, yağ sürdüm. Ve hemen e, köfteleri birer birer pişirmeye başlayabiliriz. E, ben e, her tarafını dört dakika olacak şekilde pişirdim. Yani bu yüzünü dört dakika, diğer yüzünü de dört dakika pişirdim. Toplamda sekiz dakika pişti benim köftelerim. İçi böyle sulu, yumuşak, çok e, güzel hamburger köfteleri elde ettim.
Ve dört dakika doldu. Bu yüzünü çeviriyorum. Şimdi diğer tarafını pişireceğim. Görüyorsunuz zaten piştiği anlaşılıyor. Şimdi burada bir püf noktası var. E, hamburgerin olmazsa olmazı cheddar peyniri. E, cheddar peyniri e, hızlı eriyen bir peynir olduğu için e, son iki dakika kala koydum ben. iki dilim cheddar peyniri kullandım. E, bir miktar e, ağzı açık pişirdikten sonra daha sonra üzerine bir e, bu şekilde kase kapattım. Peynirin erimesini hızlandırmak için bunu kullandım. Bir yandan da hamburgerin yanına olmazsa olmaz patates kızartması yapıyorum ben. Ve şimdi kaseyi açıyorum. Gördüğünüz gibi cheddar peyniri mükemmel bir şekilde erimiş. Hamburger köftesi hazır. Aynı şekilde bütün köfteleri pişiriyoruz. Dediğim gibi ben e, köfteleri dört dakika bir tarafını, dört dakika diğer tarafını, toplam sekiz dakika pişirdim her bir köfteyi. Ekmekleri kesmiştim zaten. Şimdi ekmeğin tabanına e, ranch sos sıkıyorum. Mayonez de kullanabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ve köfteyi yerleştiriyorum. Videonun başında söylemiştim, karamelize soğanı kendim yaptım. Soğanları terletme yoluyla karamelize olana kadar tavada soteledim kısık ateşte. Bu şekilde elde ettim karamelize soğanı. Gerçekten burgere çok lezzet katıyor. Daha sonra karamelize soğanın üzerine domates yerleştirdim. Turşu da konulabilir, marul da ekleyebilirsiniz arzuya göre. Ve e, ekmeğin üst katmanına barbekü sos sıkıyorum. Ve işte hamburger hazır.
Diğer köfteleri sırasıyla aynı şekilde pişiriyoruz. Cheddar peynirlerini koyarak, üstüne kase kapatarak dörder dakika, toplamda sekiz dakika olmak üzere pişiriyoruz. Bütün hamburgerleri hazırladım. Gördüğünüz gibi evde hamburger yapmak aslında hiç de zor değil. Hem de daha da lezzetli. Harika bir görüntü. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.